Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nestehdik ve ne'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âkıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Emma ba'd. İnşallah şeytanın giriş yönlerini belirtmekten bahsetmeye çalışacağız. Yani şeytan bulunmuş olduğumuz dünya hayatı içerisinde her türlü bize yaklaşmak için çaba ve gayret sarf eder. Bunlardan biz tek başlıklarını vermekle yetinme durumunda olacağım. Kişiye açgözlülük korkusu vererek aç kalacağını söyletme durumunda olur veya o vesveseyi vererek Allah Azze ve Celle'ye itaatten, ibadetten, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmekten uzaklaştırmaya çalışır. Şeytanın amacı ve gayesi nedir? İnsanları Allah Azze ve Celle'ye itaat etmekten, ibadet etmekten uzaklaşmaktır. Ve insanlara yaşamayı sevdirir, tükenmez arzuları da kendisinin hayatının içerisinde oluşmasına vesveseler verir. İnsan oğlunun dünyadaki istekleri ve arzuları asla bitmek ve tükenmek bilmez. İnsanlara istirahat ve nimet peşinde koşmanın yollarını aralar. Sen ilerleyen ihtiyarlığın geldiği zaman emekli olacaksın veya senin iki üç tane fazla evin olsun, iş yerin olsun, dükkanın olsun. Oradan almış olduğun paralar ile ne yap? Rahat bir şekilde hayatının sonunu geçir. Çoluğa çocuğa muhtaç kalma. Hanıma muhtaç kalma. İki gün sonra onlar senin yüzüne mi bakacak? Her biri evlenip gidecek. Senin ne halde olduğunu bilecek gibi yaklaşımlarla ne yapar? Şeytan lanetullahi aleyhu bize yaklaşır ve Allah Azze ve Celle'ye itaat etmekten uzaklaştırır. Bunun yanında insanlara kendisini beğenme hırsını da ne yapar? Şeytan lanetullahi aleyhu kişiye verir. Yani şeytan her birimizin kendimizi beğenme duygusu içerisinde olabileceğimizin önünü açar ve yapmış olduğumuz amellerle, fiillerle biz kendimizi beğenme halinde oluruz. Bu da şeytanın maalesef Allah Azze ve Celle'ye itaatten bizi uzaklaştırmaya yönelik almış olduğu davranışlardan veya e, tavırlardan bir tanesidir. Bununla da kalmayıp şeytan insanlara hafif görmeyi de bize telkin eder. Çevremizdeki insanları biz yapmış oldukları güzelliklerle değil, yapmış oldukları hatalar ile değerlendirme durumunda olur. Onların yapmış olduğu kötülükleri görme durumu içerisinde oluruz. Yani bulunmuş olduğumuz zamanda insan ne yapar? Başkalarının Yapmış olduğu bir takım güzelliklerle o kimseyi yükseltme yerinde olacağın yerde o kimsenin yapmış olduğu bir takım hataları gündeme getirip o kimsenin hataları ile o karşıdaki kişinin kötü olduğunu savunur. Oysa ki bu noktada bize sahabeden, tabiinden, et-tabiinden, alimlerden gelmiş olan şöyle bir açıklama vardır. Bildirilmiş olan bize bu açıklama insanoğlunun hayatının içerisinde ne şekilde davranması gerekliliğini ortaya koyan en güzel bir örnektir. İbn Mesud radıyallahu anhu, İbn Kayyım rahmetullahi aleyhu, her ikisi de bu sözü beyan eder ve tekrar eder, üzerinde uzun uzun açıklamalar yapar. Kişiler maalesef başkalarının üzerindeki saman çöplerini çok güzel bir şekilde görürler. Bak, başkalarının işlemiş olduğu saman çöplerini çok güzel bir şekilde görme halinde olurlar. Fakat kendi üzerlerindeki kütükleri görmezler. Yani bizim yapmış olduğumuz hataları değerlendirdiğimizde Allah Azze ve Celle'nin ne şekilde cezalandırmasının düşüncesi içerisinde olmamız gerekir iken başkasının yapmış olduğu amelleri düşünürüz. Onların yapmış olduğu kötülükleri aklımızda bulundurur ve kendi amellerimizin daha üstün olduğu düşüncesi içerisinde yer alırız. Bu tamamen nedir? Yanlıştır. Başkasının yapmış olduğu kötü fiillerin hesabını Allah Azze ve Celle gelip de sana bana sormayacak. O fiili işleyen kimsenin kendisine soracak. O kimsenin yapmış olduğu kötülüklerin bizim aklımızda şeytan lanetullahi aleyhunun vesveseleri ile yer etmesi Allah Azze ve Celle'ye itaatten ve ibadetten uzaklaşmamızın önünü açmak olmaktadır. Bundan da kaçınmamız gerekir. Ve insanlar maalesef birilerinin hayatlarının içerisinde Allah Azze ve Celle'nin kendilerine telkin etmiş olduğu, kendilerine nimet olarak verdiği dünyalıkları kıskanırlar. Yani ahiretlik olan amelleri değil de dünyalık olan amelleri kıskanma durumunda olurlar. Kıskançlık kapısını da şeytan ne yapar? Bize aralar ve kıskançlık duygusu içerisinde bulunmamızın önünü açar. Bu şekilde Allah Azze ve Celle'ye itaatten uzaklaştırmaya çalışır. Ve insanlar maalesef gösteriş yapmayı da çok severler. Hayatlarının içlerinde yapmış oldukları fiillerin kişiler tarafından bilinmesini arzu eder ve isterler. İnsanlara övünmeyi severler ve bu doğrultuda hareket ederler. Buna binaen insanlar arasında da cimrilik kapısını şeytanın aralamış olduğu, şeytanın vesvese vermiş olduğu durumda aklımızdan hiçbir zaman için çıkmama halinde olmalıdır. Zira Allah Azze ve Celle dünyalık olan bütün nimetleri ne yapmıştır? Bize verme durumunda olmuş, bizim elimize, cebimize, evimize girmiş olan bütün nimetler Allah Azze ve Celle'den olmasına binaen şeytan ne yapar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu yarım hurma ile de olsa cehennem azabından kendinizi koruyun hadisinin içeriğini yapmaktan bizi uzaklaştırmaya çalışır. İşte şeytan lanetullahi aleyhu bu şekilde ne yapar? Bizlere yaklaşır ve bizlerin Allah Azze ve Celle'ye itaat etmekten uzaklaşmamız için çabasını ve gayretini ortaya koyar. Ve bu yapmış olduğu fiillerin yanında insan maalesef nedir? Kibirlidir. Kibir kapısı da kendisine aralanmıştır. Kendisinin yapmış olduğu bütün amellerde üstün olduğunu ve yapmasının çok zor olmasına binaen veya insanların ellerindeki imkanların içerisinde daha iyi amel etmeleri gerekliliğini söyleyerek kendisinin üstün olduğu düşüncesi içerisine girer ki kibir noktasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadis-i şerifi daha iyi bir açıklama getirir bu konuya. Kimde zerre miktarı kibir olur ise o kimsede zerre miktarı iman yoktur. Kimde zerre miktarı iman var ise o kimsede de zerre miktarı kibir yoktur diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her birimizin kibirden uzak kalmamız gerekliliğini ne yapar? Bize belirtir ve bildirir. İşte bunlar şeytanın bize yaklaşmış olduğu e, başlıklar olarak daha önceden zikretmiştik, anlatmaya çalışmıştık. Burada ise yine bu şeytanın yaklaşma e, hallerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Şeytan tamah kapısı olarak bize yaklaşma durumunda olur. Yani Allah Azze ve Celle'nin rahmetine, merhametine güvenme duygusunu bize verip Allah Azze ve Celle'yi razı etme adına dünyada yapmamız gerekli olan salih amelleri yapmaktan uzaklaştırmanın önünü ne yapar? Bize aralar. Ve biz de Allah Azze ve Celle nasıl olsa çevremizdeki toplumu görüyoruz. Çevremizdeki yaşayan kişileri görüyoruz. Bu kadar Allah Azze ve Celle'ye itaate hiç yönelmeyen var iken Allah onları cehenneme atmayıp da ben namazımı kılmaya çalışıyorum, İşte ağzımdan kötü söz çıkmıyor, içki içmiyorum, kumar oynamıyorum, helalinden para kazanmaya çalışıyorum, beni mi cehenneme atacak düşüncesiyle ne yapar? Şeytan bize yaklaşımlarda bulunur ve o kimselerin cehenneme gideceğini, bizim ise kılmış olduğumuz namaz ile kurtuluşa erenlerden olacağımız düşüncesini verir ve Allah Azze ve Celle merhametlidir, merhamet sahibidir, seni bağışlama durumunda olacaktır diye Allah Azze ve Celle'ye itaatten uzaklaştırmaya çalışır kardeşler. Şeytanın insanlardan Allah Azze ve Celle'ye uzaklaştırma düşüncesi içerisinde olmaktan başka hiçbir amacı ve gayesi olmadığını bizim ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Yani şeytanın bütün amacı ve gayesi sırat-ı müstakim yolu üzerine oturup insanları o yola adım attıkları zaman oradan uzaklaştırmaya çalışmaktır. Bu şeytanın hayatta yapması gerekli olan ve amaç edindiği vazifesidir. Bu vazifesinden de kıyamet gününe kadar asla vazgeçmeyecektir.